Esselamu Aleyküm. Sevgili hayırseverler, bugün 25 Eylül 2020. Tebessüm Derneği olarak Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışında sevgili hayırseverimiz Suat Abdik adına dünyanın en yoksul 3 ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor. Ve bunların 7 milyonu maalesef her sene hayatını kaybediyor. Özellikle bugüne kadar özellikle kadınlar ve çocuklar her gün saatlerce, kilometrelerce yol kat edip açık su kuyuları, vadi suları ve yağmur su birikintilerinden ihtiyaçlarını görmeye çalışıyorlardı. Ve maalesef bu bakterili sular yüzünden birçok kardeşimiz sevdiklerini, yavrularını, bebelerini toprağa vermek zorunda kaldı. Çünkü bu bakterili sulara o vücutlar dayanamadı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistiklere giriyor. Burası Kanem bölgesinin Rigrig eyaletinin Kualia köyü. İnşallah Kualia köyümüzde 220 kişi su kuyumuzdan istifade edecekler. Özellikle Rigrig bölgesinde su kuyusu çalışmasının olmadığını biliyoruz. Ve belediye başkanı da özellikle 5 dakika boyunca bize, Türkiye'ye, hayırseverlere dua ettiler. Böyle bir hizmeti Rigrig bölgesine de getirdiğimiz için çok dua ettiler bize. Selamları var. Ve su kuyumuzu Çadlı kardeşlerimiz daha çok hayvancılıkla geçimlerini sağladığı için hayvanların da kullanabileceği bir şekilde inşa ettirdik. Sevgili hayırseverler, sizler burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizin sadaka-i cariyeniz inşallah gelecek yıllarda buradaki kardeşlerimiz için yüzlercesi ve binlercesi için ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olacak. Hepsinin çok selamı var, çok dualarını ediyorlar. Ömürleri boyunca bekledikleri su kuyusunun açılışını daha fazla bekletmeyelim. İnşallah Bismillah'la ve dua ile su kuyumuzun açılışını gerçekleştirelim.
Elhamdülillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Amin. Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Amin.
كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Amin.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Amin.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Amin.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار يا رب العالمين. حاولنا ندعوك يا الله، نشكر كثيرا هذا بلدنا تركيا يا رب العالمين. مسارة جابونا في بلدنا كوليا إن شاء الله الريق من جابوا من كانين إن شاء الله. نشكر كثير جماعتنا كل أخواننا تركيين جاء إن شاء الله ربي يردونا بلد هو إن شاء الله. الحمد لله نشكر كثير، قول آمين. ربي يرزقك، ربي يزيد هو، ربي ينتهي ما في أمشي بلد هو. الحمد لله نشكر جماعة أخواتنا جالين ثانيين. الفاتحة.
Besmele ile su kuyumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz.